Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyorum? Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, karşımda Yusuf Dündar var. E, onun da kanalı var. Yusuf öncelikle merhaba.
Ne diyorsun, ne diyorsun?
Merhaba.
Merhaba.
E, Yusuf'la beraber arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ben e, yani kusura bakmayın sekiz kupayım. Çünkü hesabım yani şey oldu, bilmiyorum ne olduğuna. Sildim, öyle oldu. Ee, bu arada arkadaşlar Yusuf'un kanalına abone olmayı unutmayın. O da büyük bir cami, otuz altı abone, büyük bir kanal. Aşağı linke koyacağım. Ona abone olmayı unutmayın. Şimdi ilk hesaplaşma modunda
Özür okunuyor.
ilk hesaplaşma modunda bir el açacağız. Yusuf hazır dedim kanka. Bu arada arkadaşlar daha çok bu videoya gelmişler aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yusuf'la beraber Brawl Stars videoları için bir güne yirmi dört saat içerisinde yirmi dört saat içerisinde on like gelirse bu e,
Hazırı verdim bu arada. Burada bizim okunuyor, tevfim yedim.
videonun ikincisi gelecek. Şimdi başladık. Tamam, kır.
Ezan okunuyor burada aziz Allah.
Aynen. Aziz Allah.
Tevfim yedim yoksa. Tevfim yersek pişman olurum.
Aldım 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 aldım. Yusuf da aldı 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 aldı.
O filmi ben alırım.
Tamam, ben de kutuyu alalım.
Ben şuraya, ben şuraya tarihimi bir yere sabitleyeyim, ultim açıldı.
Tamam.
Nereye sabitleyeyim, adam çıkar. Şuraya sabitleyivereyim ya, robot çıkıyor zaten.
Tamam.
Robotunu ne bıraktım? Robot ol yardım et.
Bekle, robot alırız, robot alırız.
Robot ol yardım et. İçine geçme robotun içine geçme, uzaktan.
Aa, robot.
Yakın temassın ya. Can üç yüz dokuz yüz on üç.
Aa, Yunus kaç.
Koç boku yedi, polko polko.
Aa, hadi hadi kanka alırsın sen, alırsın.
Boku yedi. Ben ben de sana sadece
Alırsın alırsın, sık alırsın. Hadi.
Uyandım. Aldım. Hayır.
Hadi hadi hadi.
Hayır.
Tamam, beni bekle.
Kaçtım.
Tamam.
İkinciye kaldım ben. Çabuk gel.
Tamam bekle.
Kaç bu, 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 bu video, bu video on sekiz dakika gelsin.
Tamam. Aynen, onlar gelirse e, serinin devam gelecek.
Ben hemen de çıkabilirim inşallah olmasını ben kıtıracağım.
Aa! Yusuf kanka şuna da sık ya.
Bu bali geldi, bali geldi.
Öleceğim. Yusuf öleceğim.
Ödeyeceğim ben herhalde.
Aa, sık sık kanka sık.
Bali. Bali.
Git içine sık.
Bali.
Kaç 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 kaç.
Hayır. Peki ya.
Oraya girme, oraya girme.
Kankacığım gelin, öldüm öldüm öldüm. Öldüm kankacığım.
Ölmedi lan. Ölmedi. Vallahi ölmedi.
O çıktım şey ama. Ö, ö, çıktım ama olmadı.
Oha, oh shit man.
Dokuz adamlar kaçtı? Adamlar dokuz yüz kırk gibiler.
Bu adamlar öküz mü?
Oha neydi on iki neydi be?
Ve kazandık.
Aldım onu da.
Yes.
Bu kadar basit. Beş kupa Jesse.
Aynen. Bum be bum.
Şu anda sen kaç kupasın?
Ben on altı oldum.
on kupası nite açacaksın. on kupada nite açılıyor çünkü.
Aynen on yedi kupa oldum.
Ben burada da ben görevleri yapmak zorundayım.
Ve büyük kutu karakter çıkmıyor.
Abi bir su kulübü gelmiş. Bir su kulübü gelmiş.
Aynen. Ve Nita geliyor arkadaşlar. Nita.
Profil. İki tane savaşçım var. Sonra görevi. Son ikisini, son ikisini hedefin kaç bakayım.
Tamam. Ve bu arada arkadaşlar e, e, hazır bir.
Maçlara gidiyorum. Sonlara doğru gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Kanka, savaş kutusu.
Tamam bekle. E, e, bu arada arkadaşlar bir tane kanal duyuracağım.
Cebeleştiriyorum.
Bilgi Ağacım diye.
Eee, Primo oynuyorum ben.
Ona da aşağıdan abone olmayı unutmayın. Bilgi Ağacım.
Burada mesafeye çok ihtiyacımız var. Yakın mesafeye.
E, on beş abone falan. O da çok iyi bir kanal. Aşağıdan abone olmayı unutmayın. Zaten benden istemişti.
B, B plan hemen.
Ona da abone olun.
Hemen B plan hemen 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 hemen.
Dal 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 dal.
Hemen hemen hemen.
Yusuf El Primo'yu almış.
Hemen B plan hemen. Burada bu burada bu oyun bu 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 oyun yeni karakter eklendi.
Aynen. Sörk.
İsmi Search. Çok saçma bir karakter.
<laughs>
Ee, ölmeyeceğim.
Aldım aldım aldım.
Nita, hey Nita, çekmiyor.
Yusuf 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 Yusuf. Şuna dal şuna dal.
Hey Nita, çekmiyor. Söyledim onu ben alırım.
Hayır ultisi var.
Aldım bitiremez Kenan. Robot geldi, hayır.
Ya bize mi gelir ya?
Etrafımı sardı. Ee, etrafımı sardı.
Abi adamın canı adamın canı yüz.
Bana da önden şu kullanabileceğiz. Süper dedi Süpersen.
Aldım. Yusuf o Shelly'yi alacağız hadi.
Hayır, şurada, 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 şurada.
Shelly'yi aldım.
Şurada canım az ben can tezliyordum. Şurada oldu çünkü.
Tamam.
Şurada yardım şurada.
Tamam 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 tamam.
Bugün canım hemen şuraya zıplıyorum. Hemen şuraya zıplıyorum.
Allah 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 Allah.
Allah Allah Allah. Allah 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 dedi genç Osman.
Yusuf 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 Yusuf. Ah tamam aldım.
Bir, bir isim son çok ısıttık ki sonra değiştireceksin Allah.
Ve on bir enerji.
Bu on bir yükümüz var. on bir yük var. on bir yük, on bir yük, on bir yük.
Aynen adamları tek vuruşta indirebileceğiz.
on birlik.
on bir yük boru boru değil tabii ki de.
Oyun oyunda oyunda bazı değişiklikler etmek istiyorum.
Tabii ki de Yusuf senin kararına.
Zemine sahadaki bazı değişiklikler anlatacağım Barış.
Tamam kardeşim benim.
Oyundaki bazı bazı değişiklikler G, G var ya bir kilometre savaşçı G. Onun şeyini düzeltmişler benzerini.
Ha. Ha. Tamam. Evet şu anda hesaplaşmaya kaldık.
İtiliyorlardı ya. Kesip uçuyordu düzeltiyorlar.
Dal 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 dal.
Üç mesele dedi. Bir o şey vardı arkadaşlar. Arkadaşlar dedi bu arada yedi bin kupa yedi bin yedi bin yedi bin kupaya yükseltiyordu kupuyordu.
Ve yine birinciyiz. Aynen bayağı yükseltilmiş.
O on beş bin on dört bin beş yüz yüzdü. Sizi geçti.
Şimdi arkadaşlar son ele gireceğiz.
Kupaya nasıl kankacığım?
Son elde de birinci olmak istiyoruz.
Aa, yeni kutu görevleri varmış.
Ve savaş kutusu açacağım.
Aç kankacığım, belki onun içinden bari bir app'le falan çıkabilir.
Hiçbir şey çıkmadı. Brawl Pass'ta savaş kutusu yine.
Aha altı yüz bir kupayım.
Oo, Barley çıktı.
Yemin et.
Vallahi Barley çıktı.
Aynen onu seç, onu seç. Bende var.
Barley çıktı. Barley.
Bende de Lost var. Ben nasıl yükseltmem lazım.
Tamam. Hadi geri girelim son ele. Arkadaşlar Barley çıktı videoda. Lan ne oldu?
Ne oldu?
Tam yanlışlıkla bastım.
Bana kaptı.
Barley.
Sen mi yaptın?
Aa, yanlışlıkla ya. Kanka Barley çıktı bak gördün. İlk vid İlk Brawl Stars videosunda hala sonra bir Barley'di.
Bana bir hata var. Oyunda bana bir hata var kankacığım. Ben nasıl diyeyim sen? İki, iki, iki ender girdik oyuna.
Aynen iki ender. Şurada şurada B var, B var.
Kendi oyuncu şu anda. İki ender iyi oynuyor bu savaşta. En iyi bence, bu da en iyisi bence şey. Söylüyorum, açıklıyorum oyunu. Bu buraya girebildiğiniz savaşçıları söylüyorum. En iyi burada savaşçı bir.
Şunlara bir yanardağ olması.
Duydular ki. Onlar da bir gitti bir gitti bir gitti.
Dal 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 dal.
Şimdi ben alırım. Şimdi ultisiye dikkat etmemiz lazım. Şimdi adamın ultisiye dikkat et.
Tamam.
Benim ultisi
Şimdi gidiyoruz.
Bu, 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 burada sesi duymayın siz. Ses duyabilir mi kankacığım az önce? Şey geldi. Oradaki kutu var.
Al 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 al. Yusuf Yusuf bir Yusuf bir. Aldım.
Öldü bir öldün, bir öldün, çık bir öldün, bir öldün çık.
Aldım aldım aldım. Hayır.
Arkadaşları var.
Şeri geliyor.
Ben kaçıyorum.
Şeri geliyor. Şeri geliyor.
Ulan bir ne yaptın?
Yusuf ölüyorum.
Ulti at kankacığım, hani şey hesap etti.
Ya bu da bize mi gelir?
Ya abi robotu bana çektin ya.
Yine bize geldi. Kanka sen oradan çık.
Yardım et. Önüne geç kanka robotun. Şuradan geç öne geç.
Ben böyle sıkıyorum.
Hadi de de öleceksin, öleceksin robot öleceksin.
Hayır.
Öleceksin robot, öleceksin.
Yusuf Yusuf ölüyorum. Yusuf canım kaç. Yusuf sıkışıyor.
Geliyorum, kırdım seni, kırdım, kırdım, Allah Allah.
Helal be, helal be.
Geldik. Hayır öldün mü?
Yusuf kaç, Yusuf kaç, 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 kaç.
Olamaz.
Kaç Yusuf kaç, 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 kaç.
Kaç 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 kaç. Sıkıyorum. Öldüm ya.
Ya, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
İyi iyi, at yedi at yedi at yedi.
Sıkıntı var mı Yusuf? Yok.
Benim bir vardı.
Sıkıntı yok abi, güzel artı yedi.
Bakayım seni. At, kırk kupa. Barış kırk kupa.
otuz üç kupayım ya.
Benim hedefim kırk kupa. Unutma.
Aynen. Ee, Yusuf videomuz bu kadardı.
Bir saniye.
Arkadaşlar videom bu kadardı. Aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bilge Ağacım ve Yusuf Dündar Y T'ye abone olmayı unutmayın. Yusuf da koca bir kanal. Onda aşağı linki koyacağım. Abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Sağlıcakla kalın.